Boş e, eşyaları çok fazla bir eşyaları çok koyuyorlar. Boş sandalye eşyayı çok koyuyorlar. Bundan dolayı da rahatsızlık duyuyoruz. Bir de e, küfürlü, argolu çok konuşma oluyor. Telefonda da yüksek sesle çok konuşma oluyor. Rahatsızlık duyuyoruz yani bu konuda.
Olarak yere tükürmek, yolda omuz atmak. Bunun gibi. Sence?
Yani e, boş sandalyeye eşyalarını koymak, toplu, toplu taşımada e, yolu kapatmak.
Yüksek sesle konuşmak.
Aynen. Yolda geçen kızlara laf atmak.
Nezakete aykırı vallahi, yani sonuçta hoş karşılanmayan, e, yani insanları zor duruma düşürecek her hareket bence aykırıdır. Yani tabii ki de hani toplum içinde az önce bahsettiğiniz gibi hani küfürlü konuşmak,
Toplu alanlarda birbirine karşı saygısızlık ve tahammülsüzlük nedeniyle özellikle cinsiyetçi olarak e, kadınların, kadın çalışanların ve çocukların uğradığı e, bazı nezaketsizlikler var. Yani ben böyle hissediyorum.
Nezaket zaten hayatımızdaki e, nezaket olmazsa saygı olmaz, sevgi olmaz. Bu her iki çerçevede bakarsak buna, birincisi nezaket her zaman insanın kişiliğinin aynası gibidir, yansıtır.
Ya mesela biriyle konuşurken onun sözünü kesmek veya mesela bir apartmanda oturuyorsun. Bu apartmanda ne oluyor? Yüksek sesle müzik dinliyorsun. Bu sıkıntı. Mesela yolda giderken önüne bakmadan telefonla oynuyorsun mesela sürekli. Adamın şeyine çarpıyorsun, omzuna çarpıyorsun. Bu da bir şey. Mesela otobüstesin, yaşlı birine yer vermiyorsun. Bu da bir hamile, yaşlı. Bunlara yer vermemek, bunlar nezakete aykırı.
E, o insanı uyarıyoruz. Hani e, böyle davranmayın diyoruz. Bir yetkili birimlere şey yapıyoruz. E, söylüyoruz hani bu şekilde davranış oluyor. Rahatsızlık duyuyoruz diye. Böyle şey yapıyoruz yani.
Yani bunu daha tatlı dille, kırıcı olmadan e, söylemek gerekiyor. Sert tavırla söylediğimiz zaman karşıdaki insan da ter- ters tepki verebiliyor. O yüzden elimizden geldiğince daha sakin, daha kırıcı olmadan uyarabiliriz.
nezaket dışı davranışlar aslında bunlar bu ailede başlıyor bence. Yani.
Tabii e, özür dilemek lazım. Öyle bir kırdıysan bir adamı özür dileyeceksin ondan.
iki bin yirmi Afyonkarahisar Sevgi Yılı münasebetiyle Afyon sokaklarında nezaket kurallarını sorduk. Röportajımızı Hazreti Peygamber'in bir hadisiyle sonlandırıyoruz. Sizden kim sünnetimize uymayan bir münker görürse seyirci kalmayıp onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse lisanıyla düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu kadarı imanın en zayıf mertebesidir.